Selam. İyi akşamlar. Bugün ilçe tarımdan veteriner geldi. Yani ilçe tarımdan sayım oldu. Çiçek aşısını vurdurduk. Bir de yanında bir aşı daha vardı ama çiçek aşısını bıraktırıyormuş. Biz vurdurmayacaktık ama zorunlu dediler. Vurdurduk mecburen. Hastalık var diye. Biz normalde gebe koyuna vurdurmayacaktık. Ama vurdurduk. Yani istemiyorduk ama zorunlu dedi vuran kişi. İnşallah bırakmaz koyunlarımızdan. Yani yaklaşık 80 kadar koyuna, 80-85 koyuna vuruldu. Yani gebe koyuna. İnşallah bırakmaz. O çiçek aşısı dedikleri şey. Normalde vurdurmayacaktık. Bir tanesini vurduracaktık, diğerini vurdurmayacaktık. Zorunlu dediler. Yani hastalık var diye vurdurduk. Yani bizim elimizde değil yani. Şahitlerimiz de var. Tekrar görüşmek üzere. İnşallah bırakmaz koyunlarımız.